Merhaba sevgili arkadaşlar. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki Perşembe gecesi e, Ankara saatine göre yirmi elli dörtte Aslan Burcu'nda çok güzel, cesur, güçlü, şanslı bir yeni ay gerçekleşecek. Yani Güneş ve Ay Aslan Burcu'nda kavuşum yapacak. beş derecesinde. Yükseleni de bu arada Kova Burcu. E, tabii kimler etkilenecek? E, başta e, ateş grupları, e, yani Aslan Burcu, Koç ve Yaylar. Bir de sabitler, bunlar da Boğa Burcu, Aslan Burcu, Akrep ve Kovalar. En çok bunlar etkilenecek. Tabii ki Güneşimiz, Ayımız, Kuzey Ay düğümümüz buradaysa bizler de etkileneceğiz. Şimdi efendim, e, bu bize neler getirecek? Çünkü çok çok önemli bir yeni ay bu. Diğer ayları unutun diyebilirim. Güzel bir Ağustos ayı yaşayacağımızın müjdesini veriyor bu yeni ay. Çünkü Aslan Burcu kainatın beşinci evi. Ve Güneş de kendi mutlu olduğu bir yerde, kendi evinde. Bu bize aslan etkilerini getirecek. Yani yenilikler getirecek, neşe getirecek, şans getirecek. Risk de alabiliriz bu dönemde. Yani risk aldığımız risklerde de şanslı olacağız anlamında. Her yeni gelişme, yani her yeni gelişmeye cesurca adımlar atabiliriz. Evet, bu yaz dönemi <clears throat> Aslan Burcu'nun etkilerini zaten Temmuz ayında bile hissettik biz. Ee, etkisi önceden başladı. Sıcaklıklar erken başladı yani. Ee, bu Aslan Burcu'nun beş derecesi de önemlidir zaten. Ee, evet, Kova Burcu'nun da yirmi üç derecesi çok önemli. Çünkü orada Satürn retro yapıyor. Satürn orada yükselenle kavuşumda. Bu ne demektir? Yani Satürn'ün kötü kısıtlayıcı etkilerini göremeyeceğiz. Sahne bizim, fırsat var elimizde. Bu Akrep Burcu'nun yeni ayına kadar önümüz açık, yolumuz açık. Ee, çok güzel, eğlenceli ortamlar yaşayabiliriz. Arkadaşlar arası çok güzel yeni arkadaşlıklar yaşayabiliriz. Ee, Aslan Burcu biliyorsunuz beşinci ev kainatın, yani çocuklarla alakalı evlatlarımızla e, yakın temaslarımız olabilir veya yeni evlat sahibi olmak isteyenlerin yüzü gülecek diyorum. Çok önemli.
Çünkü bu gezegenlerin kötü bir konumu yok. Hepsi destekleyici. Ee, özellikle Koç burcundaki Jüpiter, evet ateş grubu. Ateş grupları birbirini sever biliyorsunuz. Ee, Jüpiter'in burada olması da güzel bir etkisi var. Güzel bir teması var. Ee, enerjiler güzel. Özellikle yükseleni Kova dedim. Dördüncü evi İkizler dokuz derece. Aldebaran yıldızı var orada. E, yedinci evi Aslan, eğlenceli ortaklıklar, yeni iş girişimleri. Bak bu arada e, yeni iş alanlarına atılım yapabiliriz. Yani bu bize zaten cesaret verecek. Çok cesur olacağımız bir dönem. Sadece e, burada dikkat etmemiz gereken şey e, odaklanmamız, iyi odaklanmamız e, gerekiyor ve aldığımız risklerde şanslı olacağımız bir dönem. Hem güçleneceğiz, yüceleceğiz, yükseleceğiz. Hatta bu arada ülkeler arasında bile çok iyi bir temaslar olacağı e, olabilir. Çünkü çok önemli. Hatta bu dönemde ağzımızdan çıkacak her güzel söz sabitlenecek. Gökyüzü sabitlendi. Eee ve yeni gelişimler, alışverişlerde çok hızlılık, çok artış olabilir. Çünkü ateş grubu nedir? Bir şeyi tetikler. E, bu arada ateş grubu deyince Aslan Burcu dördüncü çakramızı yönetir. Kalp meditasyonları yapabiliriz. Kalbimizle ilgili check-up'lar, e, tedavi görmemiz gerekiyorsa hızlıca karar verebiliriz. E, bu dönem çok önemli. Yani en önemli şey bu arada odaklanma arkadaşlar. Odaklandığımız her şeyi başaracağız anlamındadır. Biliyorsunuz aslanlar e, avcı hayvanlar, yani bu da çok önemli. E, av e, şeyine çıktığında hatta şöyle bir şey, e, odaklanıyor ve avına kilitlendiği zaman e, başarılı oluyor. Ve bir de ayrıca e, biliyorsunuz aslanlar e, gözünün, gönlünün doyacağı kadar besleniyor. Eğer bel- belgesel seyrediyor iseniz, yani aslanların ne kadar e, doğada, tabiatta e, faydalı hayvanlar olduğunu görebiliyoruz. E, yani güçlü hayvanlar, güçlü olacağımız bir dönem, cesur olacağımız bir dönem. Bu arada e, yani e, vücudumuzda herhangi bir kırıklık, bir kırgınlık var ise, çünkü kova, yükseleni kova olduğu için dizlerimizde, bacaklarımızda ağrılarımız olabilir. Güçsüzlük hissedebiliriz. E, takviye ilaçlar alabiliriz. Yani vücudumuzu güçlendirmek için yiyeceklerden faydalanabiliriz.
Bu dönem çok önemli. Gerçekten kendimize bakma dönemi. Zaten e, Venüs de Yengeç Burcu'nda on iki derecesinde. Hatta Venüs'le Sirius yıldızının kavuşumunu da anlatacağım. E, Ağustos ayını nasıl geçireceğiz? Bütün burçların videolarını tek tek çekeceğim. Ama şimdi anlatmam gereken Aslan. Aslan aynı zamanda sevgiyi temsil eder, e, cesareti temsil eder. Yani bu arada hem dış görünüşümüzde değişiklik yapabiliriz. Saçımızda, başımızda, e, giyinişimizde, kıyafetimizde değişiklik yapabiliriz. Ev e, süslemelerinde değişiklik yapabiliriz. Yaz dönemi bu fırsatları zaten veriyor. E, havanın da sıcak olması evet bazen bizi bunaltabilir ama ben çok mutluyum açıkçası. Bugün güneşin e, tam dik öğlende oturdum karşısına. Çünkü o Aslan Burcu'nun etkilerini almak istedim. Hakikaten D vitamine çok ihtiyacımız varsa bu dönemde çok önemli. yirmi iki Ağustos'a kadar D vitamini vücudumuza depolarsak kışı iyi geçireceğiz anlamındadır. Ve bu dönemde yine ana konu arkadaşlar, çünkü aslan metal olarak da altını temsil eder. Altın, hani fiyatlarına bir şey diyemeyeceğim ama altın alışverişlerinde artışlar yaşanabilir. Evet, düğün sezonu biliyorsunuz. Ee, çok önemli bir dönemler. Ee, veya yeni altın madenleri, hani dünyanın başka ucunda da olabilir, keşifler yapılabilir veya altın üreten e, yerlerde artışlar da görülebilir. Bunu neden söyledim? Çünkü Koç burcundaki Jüpiter'in etkileri çok güzel bir etkiler var. E, o açıdan söyledim ve e, Mars'ta ve Uranüs de Boğa burcunda olduğu için böyle bir buralarda bir yeni keşifler olacağını, çünkü Uranüs yeni keşifler demektir, sürprizler demektir. Boğa burcu da toprak grubu olduğu için, toprağın yani sabitin toprağı olduğu için bunların birbiriyle olan kontakları, etkileşimleri böyle bir e, mucize getireceğini e, düşünüyorum. Hatta önümde haritam var. E, ne diyor? E, Aslan'ın şeyi bize sloganı: güçlen, cesur ol ve atıl, şansını dene diyor. Yani şansımızı deneyebiliriz. Risk alırsak bile şanslıyız demektir. E, bu dönemi çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle ve özellikle Ağustos'un yirmi ikisine kadar çok etkisini göreceğiz. Zaten her gün Güneş Aslan Burcu'nun bir yıldızıyla kavuşuyor. Hatta her ayın biri de önemlidir.
E, Ağustos ayının birine de istinaden bir video çekeceğim. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu Aslan yeni ayı çünkü yenilik getirecek anlamındadır. Yeni aylar devamlı bize e, yenilik getirir. E, bu yeni ay cesur bir yeni ay. E, bu kadar güzelliklerini zaten yaşadıkça anlayacağız. E, değerlendirin diyorum. Kalp meditasyonları yapabilirsiniz. Bu size çok iyi gelecek. E, ayrıca Aslan Burcu omurgalarımızı da temsil eder. Bu arada hangi esmaları çekebiliriz? Ee, Ya Cebbar. Ya Cebbar esması çok önemlidir. iki yüz altı adet. Bize güç verecektir bu Ya Cebbar es- esması. Ya Aziz esmasını çekebiliriz. Ve kendimizle barışık olacağımız bir dönem. Ee, sevgi meditasyonları yapabiliriz. Ee, söylediğim gibi odaklanın ve zafere ulaşın diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Aslan gibi güçlü olun diyorum.